Sevgili arkadaşlar, bir deniz turu maçı. Yani bilmiyorum, ilginç olacak gibi. YouTube'a nasıl bir maç çıkarabileceğiz? Çıkarabilecek miyiz? Belki sadece canlı yayında kalacak ama bakalım. Çünkü Fransız olmak istemiyordum aslında ama Fransızlar galiba Hulk çıkarabiliyor erken safhada. Eğer öyle bir durum varsa biz de bunu kullanırız yani. Geçen çünkü ben İngilizdim. Sanırım rakip Fransızdı. Şu an niyeyse hatırlamıyorum. Beni mahvetmişti. Hulklar, Hulklar. Aslında ben basit bir okçu savunmasıyla işi halledebilirdim ama şu an fark ediyorum. Bir an Moğol'um sandım. Aslında şuraya kurayım. İki yöne yönelsin. Niyeyse şura çok mantıklı geldi. Biraz fazla yürüyeceklerine rağmen.
Mandemans.
Yani hızlı odun, hızlı liman. Hop, hızlı odun, hızlı liman arkadaşlar. Formülümüz bu. İşçi de bir tık hızlı çıkıyor sağ olsun. Fransız kardeşim de %10 kadar. Ha, bu da aslında çok iyi bir bonus yani. Reis BDO gireceksin mi? Hilda Boşak bugün 2 saat PvP'si ile PvC ile BDO oynadık. Yani bugünlük bu kadar. YouTube'da da BDO canlı yayınlarımız olacak ama yakında. Öyle bir çılgınlıklar planlıyorum. Haberin olsun. Ha bunun da reklamını geçmiş olayım. Ha ben bunu burada söylemiş olayım da. Sonrasına kavuşmam. Güzel balıkçılarımız. Ortada ticaret yeri. Demek ki adam şurada bir yerde.
Spero. Quod. Vado.
Vazgeçtim. Sen de çalışacaksın.
Edifico.
Denifico. Çok doğru söyledin.
Exploro.
Explore, explore.
Si.
Bu Fransızca da çekilmiyor. Yani Ranger biraz metadan düşmüş BDO için konuşuyorsan. İyi ama ben seviyorum 1v1'i güçlü. Seviyoruz. Tarzı var. Yani YouTube'da yine PvP videoları var.
Ubi vado.
Orada detaylı böyle daha heyecanlı değerlendiriyorum bakmak istersen. Adalar arası savaş galiba. Aynen öyle. Adalar arası savaş. Mesela biz de gemiye geç yöneldik bir an. Ya abi BDO sorularıyla dikkatimi dağıttınız. Bu BDO her yerde zarar. <laughs> Şu an öyle yaşadım. Vallahi Elpanor Reis. Mümkünse BDO çok sormayın ama Archer hala oynanır. Rework'ünde de güzel duruyor. İnanın şimdi oyun BDO olmayınca çok garip kaçıyor.
Escolto.
Escolto.
Deyin ki bu Fransa niye meta? Deyin ki ya rakip Çin oldu. Bu Çin denizde neler neler yapar. Senin deniz bonusun yok. Neler olacak deyin. Biraz da buradan bakın. Aa, odunu da buraya bırakabiliyor. Çok iyi. Şimdi hayvan gibi oduna yöneldim. Çift liman yapacağım. İşte ben de kendimce bir köpek taktikleri arkadaşlar. Ne yapalım? Benefiko falan deyip hayatta kalıyoruz biz de. Ay odunum yok. Şimdi herkes bir iki odun bıraksın da ev dikelim arkadaşlar. Ev limiti doluyor. Herkes elindekini bırakacak. İstif çağı bitti. Adalar arası savaş işte ya. Galiba ikinci çağdan. Evet bak, Fransız ırkına özgü Galeas çıkarıyorsun. Hayvan gibi güçlü oluyor Galeas'ta. Yani şimdi onun gücünü deneyeceğiz. Yani ikinci çağdan Galeas çıkarmak beni adam domine etti. Hayvan gibi pahalı. Aa, üçüncü çağ diyor. Bana nasıl çıkardı bunu ya? Allah. Ha, halkı ikinci çağdan çıkarıyormuş. Bu kadırgası yokmuş. İşte bu. Tamam. Bana ikinci çağdan kafama kafama halk attılar abi. <laughs> Yani ben isyan ediyorum. Bu arada şu hem bakın böğürtlenler için görev gördü. Hem domuz yakın. Hani anladınız mı? Böyle multi hizmet yaptım oraya. Çağ atlamamıza az kalmış bu arada. Biraz geç atlayacağız ama bence değer. Altındaki işçimizi falan dengeleriz. Odun altın çok önemli bize. Yani yiyecekteki işçiyi bile oraya yönlendirebilirim o kadar. Hatta normalde ben kaşifimi hemen adalara yollarım. Yani onu bile yapmıyorum. Gidemiyor. Ya yüz şurayı yüzersin. Bak aslanım. <laughs> Orayı yüzersin. Birbirimizi yemeyelim. Ya Fransız seçmemin nedeni, Fransız oynamayacaktım dediğim gibi. Halkı ikinci şeyden çıkarabiliyor. Sen yiyecek toplama bu arada ya. Çok israf geldi. Aa, şimdi çağ atlayabileceğiz. Hadi bakalım. Size bir şey diyeyim mi? Yiyecektekiyle çağ atlayacağım. Bir ahır görevi görür. Bunu. Ben market dikiyorum. Şu an yiyeceği komple terk ettim gördüğünüz gibi. Bu kadar da çıldırdım, kışkırdım. Hem gemi hem işçi çıkarırken şeye çok dikkat edeceksiniz. Nüfus. Şimdi çağ atlarken son gemilerimi çıkarayım. Sonra balıkçılarımı. Baksanıza balıkçılar gayet hızlı topluyor. Yani gayet hızlı. Ben hemen halk ekonomisine yöneleceğim. İnanılmaz bir şeyler başaracağımı umuyorum buradan da.
Çağ atlamamız ne durumda? Ya. Aa, oy oy oy. <laughs> Ablam ne içten dedi. Yani ikinci oduncu yeri lazım mı? Çok da değil şimdilik. Her türlü kaynak yeri şeyden dikeceğiz gerçi, onu unuttum.
Laburo.
Halk çıkaracak odunumuz yok. Şimdi odunu çok dikkatli kullanıyoruz artık. Yani direkt halk çıkarmak istiyorum 300'e çünkü. O da benim için çok değerli. Oha, 5 işçi nereden geldi ya diyecektim.
Colones parat prons. Qued labor, com mitrenka.
Hemen halk abi. Sen de şey yap. Araştırmaları yap anca zaten. Araştırma kaç altın istiyor? 175. Şimdilik ayıramam onu. Gemi hızını ayıracağım sadece. Çünkü halk ekonomisi abi. Bizim ekonominin yeni adı halk ekonomisidir. Direkt adamı bulup dalıyoruz. Bakalım neler olacak. Yani daha hızlı halk çıkarabilmek isterdim aslında. Aa, o daha yeni feodale geçti. Hadi bakalım, ekonomik de gitmiş olabilir ama 7. dakika. Ben geçtim diye düşünürken. Halk ne kadardı? 300'e 240 yani. Dakika başı çıkarabileceğiz aslında. Heh. Hemen rakibi bul bana. Hemen rakibi buluyorsun. Kaç? 300'e 240 hemen çıkar. Boş ver yiyeceğim yiyeceği. Yiyecek geliyor işte. Siso meso. Evet. El arabası araştıracağız. Birazcık daha altına yöneleceğim. Sonra halk ekonomisi. Hatta evet artık altına çok çok daha yönelebiliriz.
Dams de retornar.
Şuradan da başlayalım.
Io ma sono la
Odunumuz çok. Onun rahatına erdim yani.
Será massonata.
Oy oy oy. Halk bir tık da yavaş çıkıyormuş. Yani aslında sürekli üretim yapmalıydık.
Paras por labora.
Bakalım. Ay. Ha, biz çok daha güçlüyüz. Ona güveniyorum. Balıkçılarını şimdi yıkarız. Aa, iki tane oldular. Kardeşim hemen hemen. Baksana bize. Adam tamir olsa da yani.
Tamam, halk ekonomisi diyoruz. Bu ekonominin adı halk ekonomisidir arkadaşlar. Bunu kaçırırız hasar görürse. Aa, çok hızlı iyileşiyor. Bir saniye. Ben böyle bir iyileşme görmedim. Açık denizde dövüşelim koçum. Ha, işçilerine tamir ettirtiyor. Çok iyi. Hemen onları öldürelim. Biz zaten tankız. Ekonomisine zarar verir, kaçarız. Ya iki kardeşim gelir misin? Bak bir şey anlatacağım. Baksanız abi şu cana zırha bak yani bu çağ için. Aa, tek vuruşa yıkıyoruz resmen. Ben ekonomisine vurup kaçacağım o zaman. Kaç. Bu kadar basit. Şimdi de daha çok halk. Kim hasarlı? Sen hasarlısın. Sen tamire git. Aa, çok iyi. Fazla iyi geldi hatta bana. Hemen taşa yönelin bir yandan. Ekonomimiz otursun maksat. Neyimiz eksik abi? Hadi ev garanti olsun. Demircimiz olsun. Yani çok çok iyiyiz şu an, size bir şey diyeyim mi? Ticarete bile başlardım utanmasam. Altınımız çok, odunumuz az. Tamam. Hemen odun ekonomisi. Hemen odun ekonomisi abi. Şuna bak. Hemen hemen dalın. Sen tamir oluyorsun o kadar işte şurada. Ağlamak yok yani kardeşim. Şunun menzile bakar mısın ya? Yine götünde işçi yoksa biz bunu alırız. Hatta dümdüz git ekonomi vur, sana bir şey diyeyim mi? Hiç umursama, vur ekonomi. Şuna bak. Abi bu hiledir ya. Fransa. Bir şey diyeyim mi? Fransa hiledir arkadaşlar yani. Ha bu kadar netim. Ölmüyor ölmüyor. Adam şimdi teslim olur yani sanırım.
Hemen liman miman kuralım. Ekonomiyi yönetemedim ben. Şu an şaşkınım. Yani şu an yalnızca şaşkınım arkadaşlar. Yani bir de demirci kurayım. Okçuluğu geliştirelim hemen. 2 demirci hatta. Hayvan gibi paramız var. Bu nedir ya? Ayıptır yani. Suçtur bu, suç. Şuna bak. Adam kaçıyor. Ne yapacak adam? Adam başka ne yapacak? Ben yanlışlıkla balıkçı. Baksana benim çağa geldi yani. Çağım geldi arkadaşlar. Aa, bu çok iyi. Ya Fransız özgü araştırma değil de bu kaynak depolama bizi çok coşturur. Yani ada turunda belli olmuyor bu işler. Şuna bak ya. Bitti arkadaşlar, fark ettiniz mi? Domine yani. Bir yiyecek sorunumuz olacak birazdan. Biz de kaleye geçiyoruz koçum, hiç heyecanlanma. Ben seni denizlerde var etmeyeceğim ki. Yani her yerden tam hakimiyet. Yani ekonomisi kötüleşti adamın bir kere. Yayın abi. Sen CTRL 4'sün. Siz CTRL 3'sünüz. Siz CTRL 1'siniz. Gel bakayım. Daha çok halk istiyorum. Biz halkın gücüyle <laughs> halkın gücü bizi bugünlere getirdi arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Escolte bene.
Bu iğrenç espri yapmasam rahat etmezdim. O yüzden yaptım. Yani bizi halkın gücü bugünlere getirdi. Hatta bir taşıma gemisi yapalım. Yapamıyorum ya. O kadar ekonomim iyi ki lanet olsun.
Porvenir.
Öbür adalara da yayılalım diyecektim. Şuna bak. Vur abi, vur vur. Yaşatma. Bak kenarda kurulmuş. Evi de unutmayalım.
Sito.
Aa, benim bir gemi battı mı? Kaçırmayı unuttuk. Bak güçleniyor adam. Adam da güçleniyor. Adam da halk basıyor artık. Hemen halka halkla cevap vereceksin. Oha, ben nereye kurmuşum bunu? Oo.
Oo, kaç kaç. Bak bir halka odaklandı. Hemen pişman edelim. Hatta siz gidin tamir olun. CTRL 5. Yani üretemeyen var mı? Sen de taşıma üreteceksin. Hayır sen değil. Aa, patlayıcı yapıyorlar artık. Şunu yıkarsam bir tık rahatlayacağım bak. Yani her an suratıma patlayıcı gelecek o zaman. Bak yeni limanlar hemen inşa edilmiş, görüyor musun? Yani bu iş artık yine ekonomiye döndü arkadaşlarım. Ondan çok dikkat ediyoruz. Yani kötü oynayamayız. Demin bir rahatlamıştık. Domine demiştik. Şimdi ise domine olmamaya çalışacağız. Bir taşıma gemisi boşa gidiyor. Gel abi sen şu ekibi alacaksın.
Oyez tous le monde.
Biz de biraz yeni gemi yapıyormuşum. Oo, çok kötüymüş bu. Buna var ya çok dikkat etmeliyiz. Hemen şunu yıkmalıyım. Yenisi oluşmadan yıkalım, rahat edelim. Denizlere hükmedelim. Abiler binin hemen. Üst adayı domine ediyoruz. Üst adayı domine ediyoruz yani, yapacak bir şey yok. Hayvan gibi de altına yönelim istiyorum. Hayvan kimi? Odunumuz çoğaldı gene. Hemen bu adada koloni kurun.
Courez sera.
Şuna bak, şu gemiye bak ya. Aslan parçası. Burada sadece kutsal mekan ve altın var. Maden kuruyoruz. Bir de liman kuruyorum. Liman neredeydi ya? İşte bak bunlara daha iyi alışmam gerekiyor. Adam nereye kurulacağını kestiremediğimden ne yapacağımı bilemedim tam. Biz hangi adaya yayılmalıyız ya? Başka bir yerde güzel bir ada vardır kesin bu arada. Yani biz şu an bulamasak da, görmesek de, duymasak da orada güzel bir ada var uzakta. Heh, taşıma gemisisin sen ya. Taşı yani. Bak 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 hemen. Gördün mü? Hemen. Yine geliyor patlatıcı gemiler, ben size diyeyim.
Oha! Ne yaptı lan bizimkiler? Vay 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 vay. Oy kaç kaç, sen patlama. Çok pahalısın. Patlayabilmek için çok pahalısın. Heh, siz mi bana vurursunuz? Kale male kuruyor da hemen engel olalım. Taşıma gemisini ya o neydi ya harbiden, o neydi ya? Şimdi hemen kolonileştirecek bir yerler arıyorum, öyle diyeyim size. Ay, ayıptır, bu gemi patlamaz. Ben size söyleyeyim mi? Bu gemiyi patlatmam ben. Yok, biraz deniz dominasyonunu geriye bırakacağız. Bak bu da patlamasın. İyi, çok pahalı gemilerimizi ucundan kurtardık. Yani mecbur adamın oluşmasına izin vereceğiz gibi. Şununla tanklayabiliriz. Çünkü yani biraz ekonomiden yararlanıp kara çıkartması yapacağız şimdi. Hemen biz kara çıkartmasına hazırlanıyoruz. Hayır, kaç kaç kaç. Hemen dördüncü çağ işte. Aradığım şey. T. Kraliyet topçuluğuna erişim merişim işte, evet. Yani biz buralarda yeni kolonileştirecek yer arıyorduk be ağam. Şuraya falan rakibe çıkartma mı yapsak? Harbiden mecbur rakibe çıkartma yapıyorum bir yandan. Belki fark etmez. Vur. Bakalım nasıl vuruyorsun. Oo, çok az vuruyorsun. Anladık. Vur. Heh. Uzakta patlattık bu kez. Yani gemi üretiminde unutmuyoruz. Çok hoşuma gitti bunlar bu arada. Şşş, sessizce. Hatta şuraya var ya, ben bir hatta şuraya ya. Kesin buraya. Bir taşıma gemisi daha lazım bana. Onu iptal et. Taşıma gemisi. Denizci araştırmalarını unutmuşuz. Mecbur senden hemen araştırma yapıyoruz işte. Bilemedim ki. Heh, amacım şey.
Çok da belli etmeyelim. Şurada gizli yer falan vardır. Ki varmış.
Cuida.
Heh. Bir tık daha gizli çalışın işte. Yani deniz gücümüzü de bırakmadan hızlıca işimize bakıyoruz. Şu an yönetimde biraz zorlandım. İyice dikkatimi ben oyuna verdim. Haberiniz olsun.
Bayet si comme volets. Lors batige
Fark ettiler ya. Hani deniz gücü? En yakın deniz birliği. Çok geç hamle ettik oraya. Neyse iyi yaptık ama. Koruruz şimdi bak. Diğer deniz gücü gel abi, gel gel gel. Onu bir kurduk mu çok pis bizi öne atar.
Ça est.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vallahi yeni bir çağ başlıyor arkadaşlar. O kadar doğru dedi ki. O kadar haklı konuştu ki. Şuraya sırf araştırma için ahır kuruyorum. 2 tane.
Moult bien assouvi, verrez.
Abi boş durmayacaksınız. Neredesin? Heh, taşıma gemileri buraya. Hulklar buraya. Artık burada konuşlanıyoruz. Bitti. Biter. Ben bu işi başarırım.
Bien.
Vallahi mecbur şunu da araştırıyoruz. Vallahi çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Maşallahımız var.
Advertence, voici les commandements. Je prends cure de ce manoir.
Oh, burada sömürecek şey de var. Altın. Hemen ikinci kale. Vurun abi. Onu yaşatmayın bana. Hakkınızı verin. O kadar pahalısınız ki. O kadar pahalısınız ki abi. Nerede benim? Heh, topçu gemisi. Ya balıkçılık araştırmanın hiç sırası değil biliyor musun? Hadi pes et be. Bittin be.
Tamam. Ya odun kıtlığına düşmüşüz. Dur, oduncularımız çok dağınık çalışıyor muhtemelen. Altınımız çok. Hemen şey yapalım.
Viennent les commandements.
Heh, abi.
Une.
Hatta bir işçi tacizi denenir bak şimdi. Hazır ol abi. Bak full mızraklı deniyor da. Çok iyi girdik. At çıkarmayın lan. Bak bu işçi tacizidir arkadaşlar. Bakayım şununa mı güveniyor? Mızraklısına mı güveniyor? Çok iyi. Mızraklıyı neyle domine ederiz onu düşün. Okçu. Yani okçu. Okçu ve kuşatma aleti bence. Topçuyla sahil şeridini alıyoruz. Oha, bizimkiler ne vuruyor be. Heh, uzun topçu da gelsin abi. Güzel. Biz de elimiz armut toplamıyor dedik resmen. Kaynak düzenimizi oluşturursak bu iş biter. Katapultu mızraklılar için yapıyorum bu arada.
J'attends ma besogne prochaine. Un instant.
He, benim de elim armut topluyor öyle mi? He, benim de şurada topçum yok öyle mi? Nerede beyefendi topçular? Nerede <laughs> Fatih'in topları? He? Hadi bakalım. Adamın vay haline cidden bu oyunun özeti bu. Ben seni kıyıya sıkıştırmadım mı? Ben seni kıyıya sıkıştırmadım mı? Bak şimdi. Bak şimdi. İzliyorsun. İzliyorsun. <laughs> <laughs> İşçiler yatıyor. 39 işçi yatıyormuş. Yatsınlar oğlum. Biz ki biz <laughs> Çin'e diz çöktürdük. Bayramdır, yatsınlar. <laughs> Yok, Fransa deniz dominatörü, kara dominatörü, her şey dominatörü yani. Biz de dominatörüz. Şu Can Sungur'un şeyine döndük. Mantis'e iki tane sopa takıyor ya, biatmatik diyor. Harbiden biatmatik olduk ya. Halkları ikinci çağdan çıkardık. Halkları üstüne saldık. Yani inanılmazdı. Adama da Frangene ya, France neyse. Dalga geçtiğimi sansın. Böyle arkadaşlar yani. Yoksa adam kötü oynamadı. Hatta adam iyi oynuyordu. Öyle diyeyim size. Harbiden hayvan gibi XP geldi. Oyun da anladı durumu. Adam iyi oynuyordu. Bakın yani daha ilk çatışmalarda falan beni birazcık mahvetti. Bomba gemisini falan iyi kullandı. Ama Fransız dominatörleri, karaya kale çıkarma, yani atlı avantajı, piyadeye kimin ihtiyacı var? Fransızlar olarak piyade üretmeden bir karşılaşma kazandı. Topçular, Fatih'in toplarını gemilere yükledik resmen. Bir denizden vuruyoruz, bir karadan vuruyoruz. İnanılmaz bir maçtı. Benim çok hoşuma gitti. Yani deniz dominasyonu gibi bir şey diyeceğim ben bu videoya. Çok hoşuma gitti.